Kaybettim değil mi?
Kime?
Esma'yı gördüm Cem'e sarılırken.
Tam tersine. Esma konunun Cem'le hiçbir alakası olmadığını öğrenmiş.
Öğrenmiş mi?
Evet.
Bir şey yok yani.
Ya oğlum zaten bir şey yoktu. Onlar arkadaşlar. Şu haline bak ya. Kalbin sıkışıyor değil mi? Eğer sen karşısına çıkıp konuşmazsan, yani şu an değil ama bir noktada çok geç olacak biliyorsun değil mi? Ve sen hep keşke diyeceksin. Ya keşke konuşsaydım diyeceksin. Ben artık durumu anlamışsındır diye düşünüyorum. Anladın? Güzel. Ya Kaan kız gidiyor hadi.
Tamam.
Hadi sene kız gidiyor ya.
Tamam Fidan, tamam konuşacağım.
Çok düşünme yani öyle pat diye söyle. Hadi hadi.
Esma.
Ya oğlum ben sana benimle konuşma demiyor muyum? Ne geliyorsun peşimden?
Tamam. Konuşmayalım. Bir şey vereceğim sana. Senin için. Öncekiler gibi. Sana karşı hissettiklerimi böyle yazarak anlatmak istedim. Hep tepki vereceğini bilmediğim için. Çünkü bazı şeyleri söylediğin zaman kulağa daha komik geliyor. Bazı şeyleri söylemek daha zor. Yani beni tanımıyor olsan da bunu bil istedim. Diğer yazdıklarımdan farklı olarak da yüz yüze vermek istedim sana. Ne dersin? Şansımız olabilir mi?
Sen ne alçak bir adamsın ya. Dalga geçecek başka bir şey bulamadın mı? Canını yakacağım dediğim bu muydu? Bu muydu?